Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ben Cübbesiz Mahmut. Bu videomuzun konusu yine Allah'a ve peygambere atılan iftiralarla ilgili. Bir vaizimiz vaazında kulaklarınıza inanamayacaksınız. CENABI Hatice diyor. CENABI Cebrail diyor. Nasıl CENABI Hatice olur? Yani Allah için kullanılan yüceltme ifadesi, Allah için kullanılan yüceltme ifadesi Hazreti Hatice için nasıl kullanılır? İşte bu ve buna benzer videolarda benim amacım hedef kitlem olan halkın içindeki insanlara bu üçlü kombini uygulayıp, yani üçlü kombin neydi hatırlayalım. Sarık, sakal, cübbe. Bu üçlü kombinle dinde olmayan şeyleri, Kur'an'da olmayan şeyleri sanki dinde varmış gibi, sanki Allah böyle söylemiş gibi hiç düşünmenize müsaade etmeden insanların beynini yıkayan, çocuklarımızın beynini yıkayan, din adına iftiralar atan bu insanları ifşa etmek. Şimdi çok basit bir şekilde 2-3 dakikalık videoyu lütfen düşünerek seyredelim. Aradaki fark bu. Aradaki fark ne? Düşünerek seyrediyoruz. Buyurun videoya başlıyoruz. Bu videoyu aynı şekilde internetten bulabilirsiniz.
Hatice validemizin evine geldi. Hala bir ürperti Peygamber Efendimiz'de devam ediyordu. İlk defa karşılaştığı dehşetli bir manzara çünkü. Tabiri böyle söylense caiz mi bilmiyorum muhterem Müslümanlar. Dethiruni, dethiruni. Peygamber Efendimiz ya Hatice beni örtünüz, beni biraz örtünüz buyurdular. CENABI Hatice validemiz
Duydunuz mu? CENABI Hatice validemiz.
müminlerin muhterem validesi Peygamber Efendimizin üzerini örttüler. Biraz dinlendiler muhterem Müslümanlar. Ve CENABI Hatice validemize olanları anlattılar. Ya Hatice, bugün bende böyle bir tecelli oldu. O arada CENABI Cebrail aleyhisselam bir defa daha geliyor.
CENABI Cebrail oldu. Hatice de CENABI Hatice'ydi. Dikkat edin.
Muhterem Müslümanlar, yani Fahri Kainat Efendimiz'i ne alemde diye Allah'ın emriyle şöyle bir geliyor, bir daha yokluyor. Ya Ayşe, gene o gördüğüm zatı görüyorum diyor Peygamber Efendimiz. Ya Hatice, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o manzarayı öyle seyrederken hoş bir neşeyle, belki de neşe gözyaşlarıyla, belki de ruhi uçuşlarla muhterem Müslümanlar, Hatice validemiz şöyle saçının ucunu bir çıkardılar biraz. Eğer melekse kaçar, çekilir.
İlk ayet gelmeden önce tesettür ayeti gelmiş, örtünme ayeti gelmiş. Yani şimdi annemiz saçını gösteriyor. Eğer melekse kaçar. Bakalım örtünme ayeti Alak suresinden önce mi gelmiş ya da daha önce peygamber gelmeden önce tesettür var mıymış? Varsa kendi hadisleriyle çelişir. Yoksa kendi hikayesiyle çelişir. Büyük kömürcü büyük büyük kömürleri atıyor kazana, dikkat edin.
Yok eğer bunun dışında bir tecelli ise, bir zuhurat ise anlaşılmış olur ya Resulallah dedi. Hatice validemiz saçının bir tarafını biraz çıkarınca Cenab-ı Cebrail aleyhisselam çekiliverdiler.
Maşallah. Hayırlı olsun. Yani ilk vahiy geliyor. Peygamberin vahiy aldığından kendisinin haberi yok. Ama saçını gösterince meleğin kaçabileceğini biliyor. Düşünün, lütfen düşünün. İlk vahiy henüz gelmemiş ama saçını gösterirse meleğin kaçacağına inanan bir ehli sünnet fikri o günden var.
Ya Resulallah, ilk müjdemi söylemiş oluyorum. Bu zat korkacak bir kişi değil. Allahu alem, Allah dostu, vahiy emini Cenab-ı Cibril olsa gerek. Ben Veraka'ya amcazademe gidiyorum diyor.
Melekleri de tanıyor. Meleğin adını da biliyor. Tahmin de yapıyor. Harika. Şu anda ne öğreniyoruz bu bilgilerden? Bir dakikada öğrendiğimiz şeyler. Dikkat edin. Lütfen dikkat edin.
Veraka'ya amcazadesi yerine gidiyor ve soruyor. Muhammed'imizde bugün böyle bir şeyler olmuş, ne dersin ey amcazadem diye. Muhterem Müslümanlar, Verakat İbn-i Nevfel zaten böyle bir şeyi şiddetle bekliyordu. Ya Hatice, ya Hatice, seni müjdeliyorum. Allah'ın en yüce Resulüne, Hatemül Enbiya'ya zevce oldun diyor.
Bu yaşananlardan vahiy aldığını önce amcası biliyor, öğreniyor. Yani Muhammed Peygamber'in de kendisinden daha henüz haberi yok. Ne olduğunu bilmiyor. Herhangi bir tebliğ yok. Herhangi bir şey yok. Ve sadece saçını gösterince kaçan Cebrail'i biliyor. Gidiyor amcasına soruyor. Amcası müjdeyi veriyor. Bakalım devamında ne oluyor?
Bu gelen haşa ki korkulacak cinsten değil, Allah'ın vahiy emini Cibril ve Muhammed'imize gelen de ona nazil olacak semavi kitapların sultanı ve şahı ve en büyüğü olan ilahi nizam ve kıyamet sabahına kadar müminlerin anayasası olan Kur'an-ı Kerim'in ilk ayetleridir ya Hatice.
Kur'an'dan da haberi var. Yani Kur'an kelimesini kullanıyor. Düşünün. Yani diyor ki bu gelen diyor Kur'an'ın ilk ayetleri. Maşallah diyoruz ve devam ediyoruz.
Hatice validemiz geldi muhterem Müslümanlar. Peygamber-i Zişan sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerine Verakat ibn Nevfel'in söylediğini aynen nakletti. Peygamber Efendimiz daha çok rahat tabii. Muhterem müminler, Cenab-ı Cibril tekrar gelerek Estaizu billah Ya eyyuhel müddessir kum feendir ve rabbeke fekebbir ve thiyâbeke fetahhir ila ahiril ayat. Cenab-ı Cibril Allahu Zülcelal ve Kemal Hazretlerinden Sure-i Müddessir'in ilk ayatını getiriyor. Ey ridasına bürünen, Risalet cübbesine bürünen Nebi Zişan'ın Muhammed'im,
Evet, şimdi hayırlı olsun diyelim. Alak suresi gelmiyor. İlk ayet olarak Müddessir suresi geliyor. Kalk ve uyar diye. Bakalım ne olacak şimdi?
kalk ve insanlığı ilahi celal ve cehennem ateşinden korkut ve Rabbini büyükle tekbir eyle. Muhterem Müslümanlar, Allahu Ekber. Evet, Allah'ın kulları hep beraber böyle diyoruz. Allahu Ekber. Peygamber-i Zişan Efendimizin Rabbisinden telakki ettiği ilk emirlerin içerisinde kum, ridanı üzerinden çek, vazifen azim, önün çok açık, insanlık ve beşeriyet için ebedi lidersin ya Muhammed. Vazifen bütün insanlığı kurtarmanın derdi olacaktır. Kalk ve inzar eyle.
Evet. Arkadaşlar, eğer bu tür vaazlara hakikaten inanırsanız sizi nasıl bir son beklediğini bir düşünün. Yani öyle bir şey anlatıyor ki anlattığı hikaye sanki oradaymış gibi. Hiçbir kaynak yok, hiçbir ravi yok, hiçbir delil yok. Peygamber kendisinin daha ne olduğunun farkında değil. Müjde müjde üzerine. Ama asıl tehlike ne? Eğer siz dininizi bu tür sohbet ve vaazlardan öğrenmeye kalkarsanız size pirincin içinde çok beyaz taş yedirirler. Ve bu taşlar da dişinizi kırar. Onun için lütfen vaazları dinlerken biraz daha dikkatli dinleyin ve sorular sorun. Mesela orada yüzlerce insan var. Birisi çıkışta dese ki, Hoca efendi biz CENABI Allah diyoruz. CENABI Hatice hiç duymadığımız bir kelime. Bu hangi eserde yazıyor? Hangi kitapta yazıyor? Eğer bu varsa Hatice annemiz peygamber de değil. Peygamberin eşi. Biz yoldan geçen birisine ya da sevdiğimiz bir hocamıza Cenab-ı Ahmet, Cenab-ı Mehmet, Cenab-ı Hatice diyelim mi? Uyar mı? Olur mu? Ya da daha ilk vahiy gelmeden önce yani bu tür hitapları kullanmak doğru mu? Meleği saçıyla test etmek doğru mu? Saçını gösterince kaçıp gidiyor. Yani buradan ne anlıyoruz? Melek peygambere değil diğer başkalarına da görünüyor. Lütfen böyle hurafelerin peşinden gitmeyin. Bu insanlara itibar etmeyin. Bunların sohbetlerini dinleyen, bunlara inanan insanları uyarın. Deyin ki bize Kur'an yeter. Lütfen Kur'an'a dönelim. Anladığımız dilde, ana dilimizde Kur'an'ı okuyalım. Okuduğumuz Kur'an'ı anlamaya çalışalım. Okumak ve anlamak yetmez. Üçüncüsü, hayata geçirelim. Okuduğumuzu anladıktan sonra hayata geçirirsek o zaman erdemli bir Müslüman oluruz inşallah. Selam ve dua ile.